Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Musa Aleyhisselam İsrailoğullarına nasihat ediyor. Allah'ın emir ve yasaklarını tebliğ ediyordu. Bir gün kavminden biri, ey Allah'ın peygamberi, yeryüzünde senden daha alim biri var mı diye sordu. Musa Aleyhisselam, öyle biri var mı bilmiyorum diye cevap verdi. O esnada Allah iki denizin birleştiği yerde bir kulum var ki ona has bir ilim verilmiştir. Ümmetimin seçkinlerinden biriyle beraber ona git diye vahyetti. Musa Aleyhisselam, Ya Rabbi onu nasıl bulabilirim dedi. Allah, zembille tuzlanmış bir balık koy. Balığın canlanıp denize atladığı iki denizin birleştiği yerde Hızır'ı bulacaksın diye bildirdi. Hızır Aleyhisselam hakkında çok net bilgimiz yoktur. Alimlerimiz onun Musa Aleyhisselam zamanında yaşayan, Allah'ın kendisine özel bilgi öğrettiği biri olduğu görüşündedirler. Kehf suresi altmış beşinci ayette derken kullarımızdan bir kul buldular ki biz ona katımızdan bir rahmet vermiş, kendisine tarafımızdan bir ilim öğretmiştik olarak geçen bölümde Allah'ın ona bir ilim öğretmiştik dediği kişinin Hızır Aleyhisselam olduğu görüşü kabul görmüştür. Hızır'ın asıl adı değil, ünvanı ya da sıfatı olduğu öne sürülmüştür. Çünkü Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hızır'a Hızır yani Hadır, yeşil denilmesi, otsuz kuru bir yerde oturduğu zaman ardından oranın hemen yeşermesi sebebidir buyurmuştur. Şüphesiz ki en doğrusunu Allah bilir. Hızır Aleyhisselam'ın peygamber mi, veli mi, melek mi olduğu konusunda ortak bir görüş yoktur. Çoğunluk onun Allah'ın salih bir kulu olduğu görüşündedir. Az miktarda alim onun peygamber olduğu fikrindedir. Çok az kişi de melek olduğunu savunmuşlardır. Hızır Aleyhisselam'ın vasfıyla ilgili ayrılığın nedeni onun Musa Aleyhisselam'a öğreticilik yapmasıdır. Peygamber olduğunu kabul edenler bu nedenden peygamber olduğunu düşünüyorlar. Melek olduğunu düşünenlerse Hızır Aleyhisselam'ın yaptığı işleri bir insanın yapmasının kabul edilemeyeceğini savunuyorlar. Üzerinde en çok ittifak edilen ve bizim de kabul ettiğimiz görüş, Hızır Aleyhisselam'ın Allah'ın salih bir kulu, bir veli olduğudur. Üzerinde anlaşmazlık olan ayrıntı onun yaptıklarının bizim alışık olduğumuz şeriatın kabul edemeyeceği şeyler olması. Ayrıca Musa Aleyhisselam gibi ulul azm bir peygamberin ona talebe olmasıdır. Bu iki akıl karıştıran meseleyi şöyle açıklayabiliriz. Hızır Aleyhisselam şeriata muhalif görünen işlerini yaparken e zaten Allah'ın emriyle yaptığını söylüyor. Yani kuralları koyan Allah istediği gibi değişiklik yapabilir. Bizim şeriata muhalif gördüğümüz hadiseler Hızır Aleyhisselam'ın tercihi değil, Allah'ın takdiri. Tıpkı mucizeler gibi. Bizim bildiğimiz kurallara göre ateş yakar. Fakat ateş İbrahim Aleyhisselam'ı yakmadı. Bu durumda bizim bu olamaz çünkü fizik kurallarına aykırı dememiz Müslüman tavrı olamaz.
İşte Hızır Aleyhisselam'ın yaptıkları da tıpkı bunun gibi. Allah koyduğu fizik kurallarını değiştirdiği gibi şeriat kurallarını da dilediğince değiştirebilir. Akıl karıştıran ikinci mesele Musa Aleyhisselam'ın Hızır Aleyhisselam'a tabi olması. Ondan bilmediklerini öğrenmesidir. Bu durum Musa Aleyhisselam'ın peygamberliğine bir zarar vermediği gibi Hızır Aleyhisselam'ın da peygamber olmasını gerektirmez. Hızır Aleyhisselam ona bilmediği bir konuda öğreticilik yapmıştı. Şöyle bir örnek verelim. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam cerrah değildi. Bir cerrahtan nasıl ameliyat yapılacağını öğrenseydi bu durum onun peygamber olmasına zarar vermeyeceği gibi ona öğreticilik yapan cerrahın da peygamber olmasını gerektirmeyecekti. Aynı bu durum gibi Musa Aleyhisselam kendi sorumluluğunda olmayan ledün ilmi hakkında bilgi sahibi olmak için Hızır Aleyhisselam'a tabi olmuştur. Ledün kelime manası olarak yanında demektir. İlm ledün terim olarak ilahi sırlarını anlama bilgisidir. İlm ledün Allah'ın seçtiği kullarına verdiği ilimdir. Çalışılarak kazanılmaz. Fakat çalışana verilme ihtimali vardır. Allah Kehf suresi altmış beşinci ayette Hızır Aleyhisselam'a böyle bir ilim verdiğini bildiriyor. Derken kullarımızdan birini buldular ki ona katımızdan bir rahmet vermiş ve ona nezdimizden bir ilim öğretmiştik. Hızır Aleyhisselam ile Musa Aleyhisselam'ın kıssasına baktığımızda Hızır Aleyhisselam'ın sahip olduğu ilmin Musa Aleyhisselam'ın da dahi şaşkın bırakan farklı bir bilgi olduğunu görüyoruz. Hızır Aleyhisselam sahip olduğu ilim hakkında Musa Aleyhisselam şöyle demiştir. Ey Musa! Ben Allah'ın bana öğrettiği bir ilme sahibim ki sen onu bilmezsin. Sen de Allah'ın sana öğrettiği bir ilme sahipsin ki ben onu bilmem. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Rabbim bana üç ilim öğretti. Bu üç ilimden biri var ki bunu herkese duyurmamı emretti. İkinci bir ilim var ki onu ifşa etmekten beni nehyetti. Üçüncü ilimse onu ifşa etmekte beni muhayyer bıraktı buyurmuştur. Bu hadise geçen birinci ilim şeriat ilmidir. Onu herkese öğretmiştir. İkinci ilim sadece peygambere has olan bir nübüvvet ilmidir. Surelerin başında olan harfler yani hurufu mukattanın bilgisi gibi. Üçüncü ilimse sadece ehline veren ilmi ledündür. Ebu Hureyre radıyallahu anh şöyle buyurmuştur. Ben Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan iki kap doldurdum. Onlardan birini yani şeriat ilmini yaydım. Diğerine gelince eğer ben onu yaysam şu boynum kesilirdi. Musa Aleyhisselam yanına Yuşa Aleyhisselam alarak yola çıktı. Bir vakit Musa genç adamına ta iki denizin birleştiği yere varmadıkça yahut bu yolda senelerce yürümedikçe durup dinlenmeyeceğim demişti. Kehf suresi altmışıncı ayet.
Seyahat sırasında deniz kenarında bir yerde uyu- uyumak için durdular. Balık canlandı. Sepetten fırlayıp denize atladı. Yuşa Aleyhisselam balığın canlanıp denize atladığını gördü ama bunu Musa Aleyhisselam'a haber vermek aklına gelmedi. Her ikisi iki denizin bir şeye varınca balıklarını yoklamaya unuttular. Balık denize yolunu tutup gitmişti. Kehf suresi altmış birinci ayet. Uyandıktan sonra yolculuğa devam ettiler. Uzun bir süre yol aldıktan sonra bu defa yemek yemek için mola verdiler. Musa Aleyhisselam Yuşa Aleyhisselam'a yemeğimizi getir de yiyelim dedi. Oradan uzaklaştıklarında Musa genç adama yiyeceğimizi getir, gerçekten şu yolculuğumuz yüzünden yorgun düştük dedi. Kehf suresi altmış ikinci ayet. Yuşa Aleyhisselam o an olayı hatırladı. Ben yemeği balığın denize atladığı yerde unuttum dedi. Genç gördün mü dedi. O kayanın yanında konakladığımız zaman balığı unuttum. Onu sana söylemeyi bana unutturan şeytandan başkası değildir. Balık şaşacak bir şekilde denizde yolunu tutup gitmişti. Musa işte aradığımız buydu dedi. Hemen izleri üzerine geri döndüler. Derken kullarımızdan birini buldular ki ona katımızdan bir rahmet vermiş ve ona nezdimizden bir ilim öğretmiştik. Kehf suresi altmış üç ve altmış beşinci ayetler arası. Geri döndüklerinde Hızır Aleyhisselam orada onları bekliyordu. Oranın neresi olduğunu, buluşmanın nerede olduğu konusunda kesin bir bilgi yoktu. Çok farklı görüşler var. Zaten bunun bir önemi de yoktur. Önemli olan yaşanan olaydan ders çıkarmaktır. Musa Aleyhisselam ben Musa'yım diyerek kendini tanıttı. Hızır Aleyhisselam demek İsrailoğullarının peygamberi olan Musa sensin dedi. Musa Aleyhisselam bana Allah'ın haber verdiği insanların en alim olan kişi sen misin diye sordu. Hızır Aleyhisselam ey Musa, ben Allah'ın bana öğrettiği bir ilme sahibim ki sen onu bilmezsin. Sen de Allah'ın sana öğrettiği bir ilme sahipsin ki ben onu bilmem diye cevap verdi. Musa Aleyhisselam Hızır Aleyhisselam'dan kendisine sahip olduğu ilmi öğretmesini istedi. Musa ona senin öğrendiğin doğruya ulaştıran bilgiden bana da öğretmek için sana tabi olayım mı dedi. Kehf suresi altmış altıncı ayet. Hızır Aleyhisselam sahip olduğu ilmin anlaşılması zor bir ilim olduğunu, açıklarsa buna dayanmanın güç olacağını söyledi. O kul, doğrusu sen benimle beraberle sabredemezsin. İç yüzünü kavrayamadığın bir şeye nasıl sabredebilirsin dedi. Kehf suresi altmış yedi ve altmış sekizinci ayetler. Musa Aleyhisselam o ilmi öğrenmek için sabredebileceğini söyledi. Musa inşallah sen beni sabreder bulacaksın. Senin sözünden dışarı çıkmam dedi. Kehf suresi altmış dokuzuncu ayet. Hızır Aleyhisselam yapacaklar hakkında soru sormama şartıyla Musa Aleyhisselam'ın yanında olmasını kabul etti. O da eğer ben, ben bana tabi olursan sana o konuda bilgi verinceye kadar hiçbir şey hakkında bana soru sormama diye tembih etti. Kehf suresi yetmişinci ayet.
Anlaştıktan sonra yolculuğa başladılar. İlk olarak bir gemiye bindiler. Geminin sahiplerine yanlarında para olmadığını söylediler. Geminin sahipleri onları ücret almadan yolcu ettiler. Ama Hızır Aleyhisselam gemiye zarar verdi. Geminin tahtalarını söktü. Onun yaptıklarını gören Musa Aleyhisselam itiraz etti. Bize iyilik yapan bu insanların malına neden zarar veriyorsun diye çıkıştı. Bunun üzerine birlikte yürüdüler. Kıyıya ulaşıp gemiye bindikleri zaman o kul gemiyi deldi. Musa Aleyhisselam içindekileri boğmak için mi onu deldin? Gerçekten sen çok kötü bir iş yaptın dedi. Kul, ben sana sen benimle beraberliğe sabredemezsin demedim mi dedi. Musa, unuttuğum şeyden dolayı beni paylama ve işimi çıkmaza sokma dedi. Kehf suresi yetmiş bir ve yetmiş üçüncü ayetler arası. Peygamberimiz Aleyhisselam bu hadiseyle ilgili böylece Musa'dan ilk unutma vaki oldu. Bu sırada bir serçe gelip geminin kenarına kondu ve ardından su içmek üzere gagasını denize daldırdı. Bunun üzerine Hızır Musa'ya Allah'ın ilmi yanında senin, benim ve bütün mahlukatın ilmi şu kuşun denizden gagasıyla aldığı su kadardır dedi buyurmuştur. Gemiden inip yolculuğa devam ettiler. Hızır Aleyhisselam önlerine çıkan bir erkek çocuğu öldürdü. Musa Aleyhisselam gördüğüne şaşırdı. İtiraz etti. Ona göre sebepsiz yere masum bir çocuğu öldürmenin mantıklı bir açıklaması olamazdı. Yine yola koydular. Nihayet bir gence rastladıklarında o kul hemen onu öldürdü. Musa dedi ki, masum bir insanı bir cana karşılık olmaksızın katlettin ha? Gerçekten sen fena bir şey yaptın. O kul, sana benimle beraber olmaya asla sabredemezsin dememiş miydim dedi. Musa, eğer bundan sonra sana bir şey sorarsam artık bana arkadaşlık etme. Bu takdirde hakikaten benden yana mazeretin sonuna ulaşmış olursun dedi. Kehf suresi yetmiş dört ve yetmiş altıncı ayetler arası. Musa Aleyhisselam yolculuğun başında kabul ettiği soru sormama anlaşmasını iki defa ihlal etmişti. Yolculuğa devam ettiler. Bir köye girdiler. Oradakilere yolcu olduklarını, yanlarında para ve yiyecek olmadığını söylediler. Kendilerine yemek ikram etmelerini rica ettiler. Köy halkı onlara yemek vermedi. Hızır Aleyhisselam köyde eğilmiş yıkılmakta olan bir duvarı iterek düzeltti. Musa Aleyhisselam buna itiraz etti. Bu köyün halkı bize bir yemek bile vermedi. Sen onlara iyilik yaptın. Bari duvarı düzelttiğin için karşılığında para isteseydin. O parayla yiyecek alırdık dedi. Yine yürüdüler. Nihayet bir köy halkına varıp onlardan yiyecek istediler. Ancak köy halkı onları misafir etmekten kaçındı. Derken orada yıkılmak üzere bulunan bir duvarla karşılaştılar. O hemen onu doğrulttu. Musa, deseydin elbette buna karşı bir ücret alırdın dedi. Kehf suresi yetmiş yedinci ayet. Musa Aleyhisselam sessiz kalıp soru sormama şartını üçüncü defa ihlal edince Hızır Aleyhisselam ona anlaşmaya uymadığını, artık birlikte yolculuk yapamayacaklarını ama itiraz ettiği üç şeyi neden yaptığını açıklayacağını söyledi.
O cevap verdi. İşte bu beraberliğimizin sona ermesidir. Şimdi sana sabredemediğin şeylerin iç yüzünü haber vereceğim dedi. Kehf suresi yetmiş sekizinci ayet. Hızır Aleyhisselam yaptıklarının sebebini anlatmaya başladı. İlk olarak gemiye zarar vermesini açıkladı. Gemi var ya, o denizde çalışan yoksul kimselerindi. Onu delerek kusurlu hale getirmek istedim. Çünkü onların gideceği yerde her sağlam gemiyi gasp etmekte olan bir kral vardı. Kehf suresi yetmiş dokuzuncu ayet. Geminin sahipleri iyi insanlardı. Zaten Musa Aleyhisselam ve Hızır Aleyhisselam'a iyilik yapmış. Onları ücret istemeden gemiye almışlardı. İleride bir zalim kral vardı ve adamlarına emir vermişti. Sağlam bir gemi görünce ona el koyuyorlardı. Hızır Aleyhisselam gemiye ufak zarar verince gemi hasarlı oldu. Onlar gemiden indikten sonra kralın adamları gemiyi gördüler ama hasarlı olduğu için dokunmadılar. Geminin sahipleri de ilk limanda gemiyi tamir edip işlerine devam ettiler. Malları ellerinde kaldı. Hızır Aleyhisselam görünüşte onların zararı olan bir iş yapmış olsa da aslında geminin hasarlı hale gelmesi onların faydasına oldu. Hızır Aleyhisselam bunu onlar iyi insanlar oldukları için ve kendilerini ücretsiz gemiye aldıkları için bir teşekkür ve hediye olarak yapmıştı. İkinci olarak Hızır Aleyhisselam masum bir çocuğu hiç sebep yokken öldürmüştü. Gence gelince onun anne babası mühim kimselerdi. Gencin onların sonunda azgınlık ve nankörlüğe düşürmesinden korktuk. Böylece istedik ki Rableri onun yerine kendilerine ondan daha temiz ve daha merhametlisini versin. Kehf suresi seksen ve seksen birinci ayetler. Hızır Aleyhisselam'ın öldürdüğü çocuğun anne ve babası imanlı, iyi insanlardı. O çocuk büyüdüğünde çok kötü biri olacak, anne babası ve başka insanlara zulmedecekti. Hızır Aleyhisselam o çocuğu öldürdü ve sonrasında Allah o çocuğun anne ve babasına onların için hayırlı olacak bir evlat verdi. Bu arada akla şu gelebilir. Madem öyle, Allah birçok zalimi neden çocukken öldürmüyor? Dünya bir imtihandır ve bu imtihanın gereği kötüler de olacaktır. Allah arada bazılarını çocukken öldürmeyi murat ettiyse bu tamamı böyle olacak demek değildir. Öyle olsaydı dünyada kötüler olmazdı ve dünya imtihanında önemli bir kısım eksik kalırdı. Biz sadece olmuş bir vakadan haberdarız. Acaba bunun benzeri kaç tane oldu ve oluyor bilmiyoruz. Biz şu kadar zalim var, Allah onları neden çocukken öldürmemiş derken acaba kaç zalim öldürüp bizleri onların zulmünden kurtarmış haberimiz yok. Bu arada gözden kaçan bir detay da ölen çocuktur. O çocukken öldüğü için cehenneme gitmekten kurtuldu. Onun salih insanlar olan anne ve babası da cennette iki çocukları birlikte olacaklar. Aslında bir cihetten anne ve babasının salih insanlar olması ölen çocuğun da faydasına oldu. Aksi halde yaşasaydı bir zalim olarak cehenneme gidecekti.
Hızır Aleyhisselam'ın yaptığı ve Musa Aleyhisselam'ın şaşırdığı üçüncü hadise de kendine yemek vermeyen, iyilik yapmayanların köyünde eğilmiş bir duvarı düzeltip onlara iyilik yapmasıydı. E, duvara gelince o şehirde iki yetim çocuğun idi. Altında onlara ait bir define vardı. Babaları ise iyi bir adamdı. Rabbin istedi ki o iki çocuk güçlü çağlarına erişsinler ve Rabbinden bir rahmet olarak definelerini çıkartsınlar. Ben bunları kendimden yapmadım. İşte hakkında sabredemediğin şeylerin iç yüzünü buldur. Kehf suresi seksen ikinci ayet. Hızır Aleyhisselam'ın düzelttiği duvar sahip bir adamın evine aitti. Eğer duvarı düzeltmese duvar yıkılacaktı. Hızır Aleyhisselam duvarı düzelterek duvarın yıkılmasını geciktirdi. O duvar ileri zamanda yıkılacak ve o gün iki çocuk olan adamın evlatları büyümüş olacaklardı. Çocuklar büyük olduklarında duvarı kendileri tamir ederken yıkılmış duvarın dibinde babalarının zamanında oraya sakladığı altınları bulacaklardı. Oysa duvar çocuklar küçükken yıkılsa duvarı köylüler tamir edip alacaklardı. E köylüler iyi insanlar değillerdi. Kendilerine yemek isteyen iki yolcuya yemek vermeyecek kadar kötüydüler. Hızır Aleyhisselam duvarı tamir ederek hem ölmüş olan salih adamın dünyadayken isteği olan malının evlatlarının eline geçmesini sağlamış, hem iki yetim çocuğun malını korumuş, hem de kötü kalpli köylülerin merhamet menfaatlenmesini engellemişti. Peygamberimiz Aleyhisselam, Allah İmranoğlu Musa'ya rahmet etsin. Eğer sabredebilseydi daha nice acayip ve garip hadiseleri Hızır ona öğretecekti buyurmuştur. Musa Aleyhisselam'ın ilm ledün sahibi Hızır Aleyhisselam'ın da ilim öğrenmesi onun cahil olduğu anlamına gelmez. Musa Aleyhisselam bir peygamberdir ve onun sorumluluk alanı bu değildir. E çok yerinde olmayacak ama şöyle bir örnek vermek istiyorum. Araba yarışları var. Orada aracın harika kullanan şoförler var. Onlar araç hakkında genel bilgiye sahipler. Araçta her ne varsa parça parça olarak muhtemelen onları söküp takarlar. Lakin o işin ustası kadar konuya vakıf değillerdir. Araçta elektrik arızası olduğunda o arızaya giden elektrik ustasının o aracın pilotundan sürüş tekniği olarak daha iyi olduğunu düşünemeyiz. O sadece arabaca ait bir bölümde bilgi sahibi. Bir araç arıza yaptığında ve biri aracı tamir ettiğinde kimse onu aracın şoförü bilgisizlikle suçlamaz. Araba yarışında asıl olan aracı iyi sürmektir. Aynı şekilde peygamberlikte asıl olan şeriattır. Ya da Allah'ın emir ve yasaklarının hayata yansımasıdır. Görünen ilimdir. İnsanların sorumlu oldukları ilmi ledün değildir. Musa Aleyhisselam ve Hızır Aleyhisselam kıssasında alacağımız ders, içinde yaşadığımız hayatın içinde bizim şer gördüğümüz hayır, hayır gördüğümüz şer olabilir.
Çok istediğimiz halde olmayan bir şey aslında bizim hayrımıza olabilir. Ya da ısrarla istediğimiz ve gerçekleştiği için sevindiğimiz hadise bizim zararımız olabilir. Bunun bizim anlayacağımız ölçüsü, kuralı yoktur. Onun için başımıza her ne gelirse onun Allah'ın bilgisiyle olduğunu, Allah dilemeseydi olamayacağını bilmeliyiz. Şunu aklımıza tutalım. Gördüğümüz olayların bir de görmediğimiz farklı sebebi olabilir. Velhamdülillah Rabbil Alemin.